Fenerbahçe Kante'nin varisini transfer ediyor. Ali Koç 10 milyon euroya imzayı attırdı. Taraftarlar bayram edecek. Süper Lig'de puan rekoru kırmasına rağmen şampiyonluğu Galatasaray'a kaptıran Fenerbahçe'de gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalar sürüyor. Birçok yıldızı kadrosuna katan Sarı Lacivertliler Fred'in sakatlanmasıyla merkezi bir orta saha arayışa girdi. Gelen son dakika bilgisi ise taraftarlar heyecana boğdu. Fenerbahçe Kante'nin varisini transfer ediyor. Ali Koç 10 milyon euroya imzayı attırdı. Taraftarlar bayram edecek. Fenerbahçe Kante'nin varisini transfer ediyor. Fenerbahçe gelecek sezonun kadro planlaması için çalışmalarına devam ediyor. Özellikle merkezi orta saha transferi yapmak isteyen Sarı Lacivertliler aradığı ismi sonunda buldu. Fotospor'da yer alan habere göre Fenerbahçe'ye Richard Rios transferinden müjdeli haber geldi. 24 yaşındaki Kolombiyalı orta saha oyuncusunu satmaya hazırlanan Palmeiras, yerine Barcelona'dan 2006 doğumlu Wesley Dual'ı transfer etti. Brezilya'nın Palmeiras takımı, Barcelona genç takımından 2006 ve Wesley Dual'ı, Rios'un yerine transfer etti. Böylece 24 yaşındaki Kolombiyalı orta saha oyuncusunun transferi için bir engel daha ortadan kalkmış oldu. Ali Koç 10 milyon euroya imzayı attırdı. Taraftarlar bayram edecek. Brezilya'dan Globo Esporte'nin haberine göre, Palmeiras geçen çarşamba genç İspanyol orta saha oyuncusu Wesley Dual ile sözleşme imzaladı. Annesi Brezilyalı olan La Masia ürünü 2006 doğumlu oyuncu satılması gündemde olan Richard Rios'un yerine kullanılacak. Bilindiği gibi Wesley Dual, Richard Rios da aynı mevkilerin oyuncusu. Birinci, 6 numara ve ikinci orta saha, 8 numara oyuncusu olarak oynuyor.